Evet sevgili izleyicilerimiz, biz de televizyoncuyuz ama bu televizyonun yüzü başka arkadaşlar. Yani şimdi kamerayı tutuyorsun, mikrofonu tutuyorsun birine. Evet, birine kameraya çıkarıyorsun. Efendim yağıyor, gürlüyor, esiyor. Ama dönüverdin mi de başka türlü oluyor. Hani derler ya, reklamın kötüsü olmaz. Yani veya diyelim ki işte efendim görüntü almak veya işte ekrana çıkmak farklı bir şey. Şimdi biliyorsunuz deprem oldu. Efendim bir yardım kampanyası başlattılar. Binlerce insan telefona bağlandı, milyarlarca para bağışladılar. Değil mi? Onların isimlerini orada andılar, efendim geçtiler. Efendim onların ufak da olsa reklamı oldu. Sonra bu efendim orada bağış vaadinde bulunanların birçoğu parayı ödemediler. Şimdi bu biliyorsunuz cebri bir şey olmadığı için de dönüp paralarını isteyemediler veya icraya da veremezsin adam. Çünkü bağışlamış sonra vazgeçmiş veya o gün verecekti veremedi falan gibi. Şimdi sen dönsen bunların isimlerini orada bir daha ansan bir daha reklam etmiş olacaksın. Ne oldu? Geçti. Sen oraya o kamerayı açmasaydın, onların ismini orada anmasaydın onlar o parayı yardım etmezdi. Buna benzer. Yani sosyal medyada da böyle. Adam orada efendim bir tane efendim su vermiyor. Kamerayı görünce o otur abim diyor, yedireyim içireyim sana falan filan, buna benzer. Efendim işte televizyonda da biliyorsun birileri çıkıyor. Bazıları böyle prodüksiyon da oluyor onların. Yani şimdi o televizyondaki efendim kadın programları var, işte efendim arama kurtarma programları var. Onların diyelim ki 10 tanesi gerçekse 2 tanesi prodüksiyon. Yani onları anlayabilirsin, bakabilirsin. Veya birileri diyelim ki televizyoncuların haberi olmadan da dışarıdan prodüksiyon yapabilirler. Bazen reytingler artsın diye televizyoncuların kendi de yapabilir. Çünkü onları yapanlar zaten yapım firmalar. Çekimden sonra yanda isimler geçerken bakın işte orada ulaşım var, kast var, yapım sorumlusu var, efendim işte sanat yönetmeni var, işte efendim görüntü yönetmeni var falan. Yani o da bir sinema gibi, bir dizi, film gibi düşünün. Buna benzer. Şimdi olmuyor mu arkadaşım? Oluyor. Şimdi oraya çıkıyor bir gariban. Hemen bir tanesi iş veriyor, bir tanesi para gönderiyor, bir tanesi ev veriyor, bir tanesi evin içini düzüyor. Buna benzer. E sen dışarıda şurada bir tane ekmek vermezsin. Şimdi geçen biz de biliyorsunuz çekimler yaptık işte Portakal Çiçeği'nde. Herkes böyle görecen birbirlerine bir yardımlar ediyor, parası olmayanlara bedava dağıtıyorlar falan. Yani sadece lafta. Sonra gidiyorsun efendim yüzüne bakmıyor kimsenin.
Senin 1 lira eksik olsa sana yemek vermezler. Yani buna benzer. Ha versinler demiyorum. Ama iki yüzlü olmasınlar. Yani neler var neler. Kameraya götürdüğün zaman farklı, mikrofonu tuttuğun zaman farklı. Efendim uzaktan gözlemliyorsun, bakıyorsun bu ne yapıyor diye. Efendim herkes kendi havasında, kendi fikrinde, kendi zikrinde arkadaşlar. Böyle. Ha, biz bunu görüyoruz yani. Kimin ne olduğunu da biliyoruz. Hani ne derler? Adam olmak lazım. Yani adam olmak lazım derken bu bir tabirdir. Orada bayan da olabilirsin ama kalbi hani mert olsun anlamında adam olmak lazım diyorum. Ha, birinde mesela alacağın var. Diyor ki ne veremem sana. Neden? Elinde diyor senedin yok, sözleşmen yok. Ya senede sözleşmeye ne gerek var? Biz konuştuk seninle. İşte sen de alacağım var misal. Buna benzer. Veya diyorsun ki alacağımı ver arkadaşım diyorsun. Ya ne yapacağım diyor, senin paraya ihtiyacın mı var diyor. Böyle diyenleri de gördük. Buna benzer. Veya diyor ki ne benim sende hakkım yok ama diyor ben senden diyor bunu diyor cebri alabilirim. Nasıl? Ben güçlüyüm diyor, bak pazularım var diyor. Veya işte efendim ben hukuk sahibiyim diyor. Veya efendim benim yetkim var diyor. Seni diyor efendim zorla da elinden alabilirim diyor. Buna benzer. Yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Nerede yapıyorlar? Yani en alt kademede de yapıyorlar, orta kademede de yapıyorlar, üst kademede de yapıyorlar. Yani ben bunu biraz böyle üstü kapalı konuşuyorum gibi ama benim izleyicilerim feragat sahibidir. Bunları anlıyorlar. Ne demek istediğimi anlıyorlar arkadaşlar. Yani farklı farklı şeyler. Yani öyle de olur, böyle de olur. Mevzu nedir arkadaşım? İnsan olmak. Yani biri görmediğinde de birinin gördüğünü bilmek lazım. Yani illa sana kamera açmaya gerek yok. Birileri birileri görüyor arkadaşım. Yani bizim her yaptığımızı bir gören var arkadaşım. Hiçbir şey gizli kalmaz. Yani işte sen dediğim gibi pazın kuvvetlidir. Senin elinde güç vardır. Senin elinde hukuk vardır. Alırsın, verirsin falan filan. Buna benzer. Sonuçta adam olmak lazım, dürüst olmak lazım, yiğit olmak lazım, mert olmak lazım.